Konumuz DJI'nin piyasaya süreceği Flip olacak. DJI Neo'yu çıkardığından beri bu tür dronları neden piyasaya sürdüğüyle ilgili birçok dedikodu var. Bu dedikoduların en büyük kaynağı ise DJI'nin HoverAir dronlara karşı güçlü bir rakip olma yönünde attığı adımlar arkadaşlar. DJI Flip'i de ben bu adım olarak görüyorum. Çünkü HoverAir X1 Cam ile drone dünyasına giriş yapan firma aktif takip özelliğini elden kalkan bir drone kontrol cihazı olmadan sizi takip edebilecek bir drone serisi, selfie drone üretimi yaptı. Daha sonra DJI bunu Neo ile cevap verdi. DJI Neo'yu piyasaya sürdükten sonra HoverAir'de hızlı bir şekilde manevra yaptı ve HoverAir X1 Pro'yu piyasaya sürdü. Bu drone 8K çekim yapabilen 3 eksenli gimbal'in yanında drone'un kontrol cihazı bir Lego gibi birbirine ayrılabiliyor. DJI HoverAir'i kıskacı altına almaya çalışırken sızıntı haberleri bolca çıkmadan evvel gerçekleştirdi. Türkiye'de Hakkı Alkan'ın bu drone'u tanıtacağını ilk Drone Fist söyledi sizlere. Arka planda görmüş olduğunuz gibi Hakkı Alkan'ın eli DJI Flip'in kutusunun üzerinde ve yan tarafında pervaneleri, kanadını görebiliyorsunuz. Bugün itibariyle de DJI 14 Ocak saat 16'da dünyada da lansmanı yapılacak Flip için siz neler söylemek istersiniz? Yorumlarda buluşalım.